Evet arkadaşlar, ikinci videodan hoş geldiniz. Bugün evet çekeyim. Bugün bayağı bir böyle şeyler yapmadık. Karton çok yapmadık. Yaptık da öyle çok yapmadık. Annemgilin odasının hepsini boşalttık. Gördünüz. Böyle. Ebrar! Kitaplık vardı burada, onu söktük. Bu da bir tane kocaman bir dolap vardı, onu söktük ve Ebrar'ın yatağı vardı, onu söktük. Bunlar hep buraya geldi doğal olarak. Buradan şu kitaplık sökülecek daha. Bu dolap sökülecek. Şu sökülmeyecek. Benim yatağım sökülecek. Ablamın yatağı sökülecek. Kedilerin şeyleri falan olacak. Görüyor musun yaptığını? Burada kartonlarımız var. Bura aynı. Hiçbir değişim yok burada. <clears throat> Chanel. Bu aralar biraz deli bu. Kartonlarımız birazcık daha çoğaldı. Bunları akşam annemgilin odasına götüreceğiz. Olursa. Evet arkadaşlar. Anne yoruldun mu? Çok yoruldu annem. Çünkü annemle ablam çoğu şeyi yaptılar. Ben onu yaptım da ben sonuna yetiştim. Çünkü <clears throat> ben biraz uyudum hasta olduğum için. O yüzden sona doğru yetiştim. Böyle işte arkadaşlar. O zaman yarın görüşürüz. Dıştan şeyi göstereyim. Dışarıyı göstereyim. Çok güzel. Ay pardon. Arkadaşlar biz annem işte yatağa kaldırmışlar. Ben dolabın yarısını yetiştim ama tabii ki de video çekmek hiç aklıma gelmedi. Şunu çıkartırken şimdi çekeceğim. Başlayalım, çekelim. Sonra bir görürsünüz. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa dolap çıkartıyorum. Yani bu benim ilk çıkartışım. Hiç yanına öyle şey yapmadım. Hep ablam daha çok çıkartır ve ona yardım ederim. Dışarı şurasını çıkartayım da taşıyana da.
Şu arkamdaki deliği çeker misin? İyi. Şuradan daha demin.
<laughs> Dişim düştü bak.
Evet arkadaşlar, bitti. Çıkarttım. Bu arada arkadaşlar bunun markası Goxavi. Bayağı kullanışlı yani. Pilini bitirmeyeyim. Evet arkadaşlar. Bunu biz Amazon'dan 50 ya da 60 euroya aldık. Ama gayet iyi kullanışlı yani. Daha çok ablam kullanıyor ama. Hadi. Bitti. Arkadaşlar bakın. Annem burada. Burada kartonlar vardı, onları götürdük. Hadi içeri gidelim sizinle.
Ben de.
Gel Ebrar gel, aman gel koş. Yavaş yavaş. Arkadaşlar buranın kapısını kapattık çünkü o da. Dur Ebrar. <clears throat> Evet.
Çok dağınık.
Biliyorsunuz ki annemin dolabını, Ebrar'ın yatağını ve buradaki kitaplığı boşalttık. Burası böyle. Burada kartonların hepsini buraya yığdık. Tabii çoğu da bizim yatağımızın orada. Bu editçinin ablamın, yani ablamın yatağı. Onu bozduk. Şöyle göstereyim orayı da. Bakın bu ablamın yatağını bozduk. Burada benim yatağım var ve balım yatağıma yatmış. Burada diğer kartonlar var. Şu dolap bozulacak. Bu yatak bozulacak. Ve sonra bitecek. Bu yatağı bozduktan sonra arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Bu yatak bozulduktan sonra, hatta şunu şuraya şöyle koyayım da söyleyeyim size.
Wow. Bu senin yatağın.
Bu arkamdaki yatağı bozduktan sonra arkadaşlar annemle Ebrar'ın küçük yataklarını bizim buraya getireceğiz. Bizim bu büyük yatakları, küçük yatakları onların odaya götüreceğiz. Bunları üst üste koyacağız. Annemle Ebrar yatacak.
Annemle Ebrar yatacaklar. Çift kişilik yatağı üstüne koyunca orada yan tarafta annemle Ebrar yatacak. O küçükleri de o benim elim Conk. Bu benim elim. <clears throat> Bu çift kişilik yatağı da
Ne yapayım burada? Yatağına
tek kişilik yatakları da buraya getireceğiz. Biz yatacak, yan yana koyup biz yatacağız. Burada da oyun isteyen böyle budik bir kişi var.
çıkacak. Ve burada kim var? Baksana. Bunu da çek. Ayrımcılık yapma. Galaxy.
Editçi. Arkadaşlar dediğim gibi bu yataklarla annem yatacak. Bu yatağın şeyiyle annem yatacak. Ya Galaxy.
Jack.
Çok. Wow.
<laughs>
Elimi çizdi yine.
Onlara rahatsız edersin.
Benim yatağım ya bu. Neyse arkadaşlar bu yatağımı bakayım buraya ne yapacak. <laughs> Telefonumu alıyordu. Dur bakayım arkadaşlar buna ne yapacak.
<laughs>
Bakın.
Çok komik. Ben de yapayım. <laughs> Elif abla bunu siler ha, Elifçi demek.
Edit'i ben yapıyorum Ebrar'cığım.
Elifçi bunu silsin mi? Sen onu görünce. Elif.
Evet arkadaşlar nasılsınız? Kusura bakmayın ben şey yaparken de çekmeyi unutuyorum ama bakın böyle yaptık artık. Her şeyi söktük, yatakları. Her şeyi söktük. Burada benle ablamın yatağı var. Onu buraya koyduk. Ondan sonra burada annemle Ebrar'ın yatağı var. Buraya da koyduk. Daha şunlar yapılacak. Şu böyle gidecek. Halıları aşağıdan getirdik. Ay. Burası var. <clears throat> Şu kartonu kullanacağız. Şuraya kutularımızı koyuyoruz. Balkonu da yaptık. Balkonu da bitirdik. Açıldı balkonumuz da.
Evet arkadaşlar, az eşyamız kaldı bence. Bayağı da bitirdik. Büyük ihtimalle yarın da çeker. Birkaç gün daha çeker. Bunu yine editlerim. Sonra zaten 3 haftamız kaldı. 3 haftanın bir haftası bitmek üzere. Kaldı 2 haftamız. O zaman bir sonraki haftada görüşmek üzere. Bye bye.
Günaydın arkadaşlar. Size şarkı söylemeye geldim. Şaka şaka. Size <clears throat> evin son durumunu göstermeye geldim. Hadi gidelim. İçeriye doğru gidelim şöyle. İçeriye doğru gidelim. Burayı görmüştünüz zaten. <clears throat> Annemgilin yatağı böyle oldu. Burası full boşaldı. Bizim odamız böyle oldu. Bu yataklarda yatıyoruz. Burası da böyle boşaldı. Bu full boşaldı. Banyodan birkaç şey kaldı. Onları da ona boşaltacağız tabi. Sesim gitti, hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aşağıdan halıları çıkarttı annem gel. Çok hastayım. Boğazım gitti. Sesim gitti. Dörörörö. <clears throat> Mutfaktan da çoğu şey gitti arkadaşlar. Şimdi kendime yeşil çaylı limon yapacağım. Ki boğazım biraz daha iyi olsun diye. Çünkü gördüğünüz gibi sesim full gitti. <clears throat> Şarkı söylememi ister misiniz? Gel bana gel, gözlerimin içine bak, gel bana. Gördüğünüz gibi bağıramıyorum bile. <clears throat> Neyse arkadaşlar. <coughs> Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Evet arkadaşlar. Çayımı içeyim. Bir şeyler izleyeceğim, oturacağım. Belki kitap okurum, bilmiyorum. Ev toplamamız bitti sayılır zaten. Çok az şeyimiz kaldı. Geriye bir haftamız kaldı. O bir haftada da işte çoğu şeyi toplayacağız. Sonra en son gün yatmadan önce annem, ben, ablam her şeyi toplayıp kolileyip hazırlandıracağız. <clears throat> İşte çıkacak, demonte edilecek, işte şöyle şeyler Dolaplar varsa parçalanacaklar, parçalanacak. Köşeye konulacak. Bizim çantalar hazırlanacak. Çünkü köpeklerin ve kedilerin mamalarıymış, mama kaplarıymış, sularıymış, yataklarıymış, tuvaletleriymiş. Onları götüreceğiz. Mesela kedilerin kumlarını götürmemiz gerekiyor yanımızda. Çünkü diğer eve gittiğimizde bir odayı kediler, bir odayı köpekler yapmayı düşünüyoruz. Bakalım olursa. Zaten gittiğimizde <clears throat> bu arada ben de sizinle birlikte canlı göreceğim evi. Çünkü ben annemgille birlikte gitmedim. Ebrar ben evde kaldık. Çünkü Ebrar çok yaramazlık yaptığı için gittiğimiz yerlerde ablamla annem gitti bakmaya. Ben sadece görüntülü şekilde gördüm. Yani kamerayla gördüm. Onlar çekmişlerdi. Bana gösterdiler. <clears throat> Öyle işte arkadaşlar. O zaman şimdi ben bir kapatayım. Bir çayımı içeyim. Bir dinleneyim. Yarın yine, yarın değil. Yarın. Sonraki videomuzda geri görüşmek üzere. Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Ay. Ben geldim. Bu sefer <coughs> kusura bakmayın, sesim bozuk. Arada bir çıtalanıp gidebilir böyle. <clears throat> Şimdi makyajımı sildim. Okuldan geldik. Geldim. Yemeğimi yedim. Üstümü değiştirdim. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Şunları kullanacağım. Şurada dursun. <coughs> Bir de arkadaşlar ben dermatolog mu deniliyor doktor bilmiyorum. Yazarım şu aşağıya. Yüz doktoruna gidiyorum. Şöyle göstereyim. Küçük küçük sivilcelerim. Küçük küçük sivilcelerim var. O yüzden gidiyorum. Şöyle bir yüz temizleme jeli. <clears throat> Şu kremi. Akşam yüzümü yıkıyorum akşam bununla. Bunu sürüyorum. Sabah bunu yıkıyorum. Bunu sürüyorum. Böyle çok güzel oluyor. İyi oluyor. Yumuşak oluyor. Ve sivilcelerim de gidiyor. Şimdi yüzümüzü temizleyeceğiz. Pamuk alalım. Önce gözümüzü temizleyelim çünkü göz önemli. <clears throat> Öyle işte arkadaşlar.
Ay ben lensimi çıkartmadım. Evet arkadaşlar. Güzel. Doğal. <clears throat> Doğal güzelim. Makyajlı güzelim. Doğal güzelim. Makyajlı güzelim. Neyse arkadaşlar. İyice kafayı yedim, hastayım ya. Boğazım. <clears throat> Boğazım da gidiyor zaten. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Hatırlıyorum arkadaşlar. Böyle hastalanınca aklıma şey geldi. Benim ilkokuldayken ben <clears throat> ilkokulda Esenyurt'ta okudum. Kayseri'de. Kayseri Esenyurt İlkokulu'nda okumuştum. Esenyurt'ta. Orada okurken benim bir arkadaşım vardı. İsmi Mustafa'ydı diye hatırlıyorum. <clears throat> İsmi Mustafa'ydı diye hatırlıyorum. Tam bilmiyorum ama ben o zamanlar çok şey bir kızdım. Erkek gibi bir kızdım. <clears throat> Gerçekten öyleydim ama. Yani o zaman beni görseydiniz şey derdiniz. Kim ya bu kız mı falan derdiniz. Ben hep dalga geçerdi o işte arkadaşım da. <clears throat> Erkek gibisin falan fistan diye. İnşallah ismi izliyordur. Bir şey yıkıldı içeride. <clears throat> İnşallah izliyordur o arkadaşım. Bilmiyorum izliyor mu izlemiyor mu ama izliyorsa izlemiyorsa da buradan selam yollayayım. İsmi Mustafa. Mustafa mıydı ya? Mustafa diye hatırlıyorum ben. Bilmiyorum, hatırlamıyor da olabilirim. Mustafa diye hatırlıyorum. Mustafa değilse de Allah bir şey diyecek halim yok. Rezil olurum burada. <laughs> Neyse. Öyle işte arkadaşlar. <clears throat> İşte beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşım Mustafa'ya buradan selam söyledim. 10 kez söyledim herhalde şu an. Neyse. Öyleyse arkadaşlar erkek gibisin, erkek gibisin derdi. Konuyu saptırdım şu an. <clears throat> Erkek gibisin derdi. Şu halimi görse ne oldu sana falan derdi yani. Çünkü makyaj yapıyorum, etek giyiyorum. Ben ilkokulda sadece ama sadece okulda etek giyerdim. Onun dışında etek metek öyle çok giyen bir insan değildim. Ama tabii de şu an giyiyorum yani büyüdüğüm için artık. Son bir kez daha bir gözümü temizleyeyim. Şey olsun, emin olayım. Temizlenmiş bir şekilde çıkayım şuradan. Size arkadaşlar bir evde gösterebilirim. Buradan bir çıkayım. Gözümü falan bir yıkayayım iyice. Buradan bir çıkayım. Bu arada arkadaşlar ayna bu tarafta. <clears throat> Oradan da kendimi görüyorum. Ayna bu tarafta. Ben bu tarafa koydum çünkü her yeri kaldırdığımız için. Burada video çok çekemiyorum. O yüzden. <clears throat> 4 tane mi? 5 tane mi çıktı ya Rabbim? Ne kadar pis pis.
Bir tane saat var mı?
Ben şuraya kaldırayım. <clears throat> Cam cam cam. Bu şarkı da ağzıma takılıp durdu. Nereden geldi hiç? <coughs> Şuradan yüzümü yıkayacağım. Şöyle göstereyim. Bakın buradasınız. Gördünüz mü?
Yapıyor dedi.
Evet. Ebrar geldi gitti. Hala lensim gözümde. Hala. <coughs> Buyurun. Bir yok, bir yok. Buraya çıkartmayın, korkarsınız. Lens de takmıyordum. Ve benim gözlüğüm yoktu diye hatırlıyorum o zamanlar. Gözüm bozuktu ama ben bozuk olduğunu farkında değilmişim. Tabii ben sonradan fark ettim gözümün bozuk olduğunu. <clears throat> Değildim diye hatırlıyorum ya ben herhalde. Bilmiyorum tamam ama. Değildim herhalde.
Yani diyorum o arkadaşım görse herhalde. Ya tek o değil, bütün arkadaşlarım görse derler hani Melih ne yapmış falan. <clears throat> Çünkü ben hiç lens takan, makyaj yapan biri değilim. Ve sesim full gitti şu an, farkındasınız değil mi? Ben farkındayım. Gayet farkındayım şu an. Evet arkadaşlar. Gidelim. Evet, ev haline döndük. <clears throat> Şunu şuradan çıkartayım. İçeri gidelim artık. Merhaba anne.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Üstümü giyiyorum.
Tamam, seni çekmiyorum, merak etme. Çamaşırları dürelim biz gidince.
Beni çek.
Gel yanıma.
Ben düreceğim.
Yanıma gel.
Merhaba arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum.
Götürüp götüreceksin.
O ne?
Annenin defteri.
Yazdım buraya.
Hiçbir şey yazmadım.
TBR. TBR yazmışsın.
Değil mi?
<laughs> Size hayatımın anlamlarını göstermemi ister misiniz? Evet arkadaşlar. <coughs> Sesim çok kötü. Gerçekten çok kötü. <coughs> Venüs'le Chanel'e bugün şu halıyı aldım. Plastik. Şöyle su damlaları var. Su içtiklerinde yere dökülmesin diye. Bir de şöyle iki tane oyuncak aldım. Bu kurbağa. Bu domuz. Bir Chanel bir şey için. <clears throat> Bir şampuan aldım. Onu da göstereyim. Ne aldığımı da göstereyim.
Şöyle bir şampuan aldım. Bu tüyleri döküldüğü için ama tüy dökülmesini <clears throat> kaşınmalarını önlüyormuş. Bunlar da çok kaşınıyorlar. Bundan aldım. Bakalım olacak herhalde. Çok güzel. Landi 22 yazmış. Böyle işte arkadaşlar. Eli gösteremedim şu an. Çok yorgun. Hatta sesim de çıkmıyor. Daha yeni video açmam sesim gayet de güzel çıkıyordu. Dedim bana bir video çekeyim dedim ama sesim de çıkmıyor. <clears throat> Duymuyorsunuz da beni zaten. O yüzden bunu burada kapatayım. Yarın ya da bir sonraki gün sesim daha iyi olur, daha iyi çekerim. Zaten bu videoyu şu an editleyeceğim. <clears throat> Büyük ihtimalle birkaç günde konmuş olur. O yüzden arkadaşlar inşallah çekebilirim video, sesim gelir geri yerine. Çünkü hiç iyi olmuyor, böyle konuşamıyorum, olmuyor. <clears throat> Ama arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ama kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, abone olmanın yanındaki zili basmayı ve <clears throat> aşağı yorum atmayı unutmayınız. Arkadaşlarınızla, akrabalarınızla, torunlarınızla, çocuklarınızla, kardeşlerinizle videomu paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.